Merhaba arkadaşlar. Bugün yine şeydeyiz. Yani bizim şu minnoş ayı oyunumuz. Başla. Umarım uzun sürmez. İstemiyorum. Ha, bu mantıklı olacaktı. Ya kötü ya aralarda. Siz ne yapıyorsunuz? Artık başladı. Evet başladı. Başladı. Umarım katmanı uzun sürmez. Yani oynamam. Bir dakikaya geçmez umarım. Heh, başladı. Ne oldu lan? Ha, biliyorum biliyorum. Ha, ben seni mi yenemeyeceğim ya? Mini minnacık şey. Hadi. Yes be. Heh, geç lan. Ah be, kafam çarptım ya. Hı. Nasıl iki canında baş? Hop. Bir şuradan çıkmayı denesem. Ya nereye atladı abimiz? Oh. Neden ben kafamı vuruyorum? Aslında ben yapıyorum. Ya ördek. Da ama iki tane şey miydi lan? Ben daha fazla olduğunu düşünmüştüm. Neden yine ben baştan başlıyorum? Onca emeği sanki boşuna yaptım. Arkadaşlar diğerki videoda bir daha biliyorsunuz. Bir sürü insan kurtardım. Ama neyse. Git. Hadi. Ya bana ne? İstediğimi yaparım ben. Ya ben ne yapacağımı biliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Neden B vurmak ki? Ve kötü bir harf mi de? B. Ya bak bunu sevmiyorum ya. Lan. Can istiyorum ben. Ne oldu lan? Sen de vuracağım. Aman ya. Hop be. Ah be. Oh. Oh. En azından canım vardı. Eyvah. Ah! Lan neden başımı çarpıyorum? Hay. Ne alaka? Ne alaka? Çok lazım bu. Hadi. Oh be. Oy. Yıkıcı. Ne? Ta orada mı? Ya arılardan zor kaçınıyor. Umarım görür. Arılar. Ben sizin düşmanınızım. Ya ne yapıyorsun? Hah, bu kadar da kola, bu kadar da asıl. Nasıl? Neyse. Ya atlayacaktım. Hadi bıraktım be. Hadi. Hadi seni kurtarıyor. Özgür bıraktın. Bob. Lan Bob. Devam ediyoruz. Efendim? Sen ne ara geldin? Aa, oğlum harbiden o ne ara? He doğru. Ah! As be. Ya arılar neden seni kovuyor? Ben diğerini nasıl bulmuştum?
Ya hayır. Hayır. Oh. Senin. Ah. Kafam çarptım ya. Yay. Ben bunu yapmayı çok sevdim ya. Şöyle atlıyorsun, başımız çarpıyor, gidiyoruz. Çok mantıklı bir şeydi. Bence arkadaşlar. Ben şu anda daha çok şey yapacağım. Yani bu daha başlangıçları. Nasıl ya? Ne ya? Ya biliyorum ben ne yapacağımı sanki. Biliyorum biliyorum. Ya burada bir şey yok. Hadi dur seni de öldüreyim. Çünkü lazım ya. Ne hala 3 canım var. Hadi bakalım. Anam. Ah be. Kurtlan. Ha ne oldu? Ne oldu ya? İşte. Ne kaplumbağa golemi.
Ya. Yine kaplumbağa golemindeyiz. Kolaydı. Neden bu kadar fazla? Yo. Oh. Bir canım kaldı. İlk önce kendimi kurtaracağım. Seni kurtarmaya geliyorum. Ah. Sen. Ay. Bir dakika. Sen nereye uçuyorsun? Yani siz nereye uçuyorsunuz aslında? Ha. Herkesi kurtardım artık. Şimdi ben buraları baştan mı? Sen ne yapıyorsun? Ben dur bir dakika, ben niye hiç? Ya. O beni göremez ki. Ha? Ma neden benim başta? Sen de mi geliyor mu? Oğlum küçücük şeysin benim ya. Şunuz yani.
Onu kurtarmama gerek yok ama. Hayır. Eldi baba. Gel daha kolayca tırmanılır. Sen nasıl bunda? Ah. Dur, bayağı bir lazımdı bunun. Yani o kadar da değil yani. Bayağı fazla lazımdı. Orada bir kaya sıkıştı. Benim amacım. Yani neyse. Hadi bakalım. Lan ne yapıyor? Orada yavaşlamıyor muydu lan? O kadar değişik insan var ki ya. Ya oradan kolayca tırmanabilirmişiz ya. Ya. İki basamakta çıkarım da. Böyle. Oho! Ben şimdilik daha çabuk. Ya ben oranın üstüne girmek istiyorum ama giremiyorum. Giremiyorum. Bir gün iki basamak. Ama ondaysa daha fazla yani. O anlamda dedim. 10 kere adım atıyor onda. Benimkinde sadece 2. Sen ne yapıyorsun efendim? Sadece bir kere vurabildim.
Ne oldu? Orada ne var? Ha. Zehirsiz olanlar. Bu bir dakika. Oraya gerçekten çıkabiliyor muyuz? Seni ilk önce. Ha, o. Ya, hı? Ne canım var. Ben onun için nasıl bir anahtar bu? Ay. Evet. Kırıklarımı harcadım. Ama neyse. Hadi. Vazgeç. Evet. Çok ay. Ben neden kodumu giriyorum? Bu ne biçim bir oyun? Hı? Buradayım. Ha öyle miydi ya? Ak. Haydi. Atıcı. Ya vazgeç. 100 akçı. Vazgeç. Akçe bulun. Burada bu ne? Akçe bulunca. Yo, neyse ben bir şey istemiyorum. Dur bir dakika.
Ben diğer abimize fark göremiyorum. Hı. Ya vurunca bir şey olmuyor. Dur bir dakika. Burada bir yol var. Ben buraya hiç daha önce gelmiş miydim? Ya ben buraya nasıl çıkmıştım? Ya bunun en sonunda top olan yer değil mi burası? Dur bir dakika. Orada harika bir şey görüyorum. O ne ya? Ya arka kedi. Ya neden çıkamıyorum?
Aşkım, Köşkün şuradaki evin yediği yeme satıldığını duyunca bir sevindi bir sevindi. Onların da yapıyor yani Adapazarı karşısında yapım inşaatmış onlarınki.
Ya ben... Hayır!
Yani.
Ya ben ne yapıyorum yani?
Ama sen verdin, ben bana yemek ısmarlıyorsun sen. Elinle hamurla yiyorsun.
Hayır!
Hamurla
Baktım.
Bunun adı ne var biliyor musun? Mandalina.
Hadi oynayalım. Kırmızı.
Mavi.
Hani bir tane bizim
Wait.
Benim yediğim mandalina.
İlk. Ya kırmızıların kalecisi yok da. Yo. Oğlum demir falan mı koydunuz ha?
Vay ben
Artık bu da. Hadi. Uf. Ya ben o kadar dikemem gerçekte olsa ya. Ya benim yapacağım şeye ya. Çok kötü bir şeydi. Ya kırmızı oyuncular neden kendi kalelerine doğru ilerliyorlar? Ben anlayamadım da. Anlayamadım da. Anlayamadım da.
Yandan da şey yapıyor.
Ne ya koydun ha?
Geçen gün gelmiş kaç fakir gördüm.
Kırmızılar. Bari siz de bir gol atın.
Ya ben tekrar dünya gelen
Hadi ben sizi tutmuyorum ama neyse de.
Gerçekten yani bir olacak yani de bilmiyorum.
Lan nasıl direkt yaptınız? Düzgünce vurmuştunuz ya.
Ondan sonra tamam mı?
Yes. Kırmızılar da bir oldu en azından.
Mandalina.
Oha. Michael'uyla atıyor ya. Siz neyle atıyorsunuz? Gol. Ya o her golü birbirine izliyormuş. Oldu daha yeni. Şöyle. Neden? Neden? Hayır. Of be. Ya ben sizin.
Yarım saatin doldu.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz. Tabi abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutmayın. Bay bay.